Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Her Şeyi Yiyen Adam 3 izliyoruz. Hadi başlayalım. Her şeyi yiyor. Bu adam hala midesi galiba kocaman arkadaşlar. Başlıyoruz. Ulan neredeyiz şimdi? Ay, herkes aşçı olmuş. Ne olacak ya, pizza? Pizza mı yapacaksın? Ulan senin zaten miden kocaman. Hamurlar şimdi bir hamur yoğur. Oh. Şöyle. Onu aç. Çok güzel. Şöyle onu bir elini döndür. Hop. Çok güzel oldu. Evet, bir slime'ımızı da alalım. Slime. Koyalım onu. Çok güzel. Bir sostan bir tat yani slime'dan. Çok güzel değil mi? O peynirlerimiz. İp peynirlerimiz, ip. İp peynirlerimiz şimdi de yap. Her şeyi yiyen adam. Oh, oh. Ye ye aç. Hala midesi kocaman. Kes onu şimdi, pizza vakti. Kes kes kes. Çok güzel bir ipli slime'lı pizza. Hadi dilimden başla. Yiyelim. Çok güzel. Slime'lı mideyindeydi. Oh, kartondan birlikte çok güzel. Çok güzel. Küçük yaştaki çocuklar sana hemen inandı. <laughs> Tabii ki gerçek değil. Şey hareketi yapıyor. Yeme sesi. Oy, döner de mi yaptı? Çok güzel. Oy, oy, oy. Çok güzel, çok güzel. Son ne kaldı? Son da elinde ye. Elindeki. Çok güzel yaptınız. Sıradaki video. Ne oluyor lan?
Oho ye. Ne çizeceğim? Köfte mi yapacağım? Ulan elinde pişirdi. Bunda ne yapacaksın? Bu hamurla. Oh, bundan da bir marul. Sarı hamur. Oo, bir peynir. Çok güzel. Kırmızı hamur. Bakalım ne yapacaksın? Kırmızıdan yeşil domates. Ay. Domatesi parçaladı. Onlarla da ekmek mi yapacaksın? Ekmek mi? Evet, ekmek. Hop, ekmek yaptık. Bundan ne yapacaksın ya? Ya ne yaptın ya? Dondurma mı yapacaksın? Karpuzlu mu? Ay ne karpuzlusu ya? Hamburgerli. Aa. Ne ekleyeceksin? İçinde ketçap eklemeyecek misin? Evet, ketçap ekledi. Hamburgerli dondurma. Ne güzel değil mi? Çok güzel. Oho. Ye. Ne yapacaksın ya? Küçük dondurma yaptı. Onu da bitki arkadaşına tabii ki. Wow. Sıradaki video. Oo, bu ne? Sıradaki videoya geçtik. Ulan tekrar o aşçı. Lan oyuncak yemeklerle ne yapacaksın ya? Oo. Tabii ki bir şey yemezsen sen de yiyorsun tabii ki. Onu da koyalım. Koy koy koy. Aa, onu da koy koy. Çok güzel pişiyorlar değil mi? Evet, bir de üstüne. Oo, üstüne bastır. Aferin. Pişsin. Bitkisi.
Oh oh. Çatalla onların üstüne bir çevir. Ulan tabii ki oyuncak şeyin üstüne çizme. Pişmez. Şimdi ye onu afiyetle oyuncak. Ye ye ye. Adam bakıyor. Ne yapıyor ya diyor. Her şeyi yediği için midesi patlayacak. Oh, çevir onu da. Çok güzel. Ona oyuncağın içine kemik çıktı hakikaten. Kemiğini de yiyor ya. Onu ver öbür kemiği arkadaşına. Çok güzel. O afiyet olsun. Her şeyi yiyen adam. Miden hala doymuyor. Dakikada bir yemek. Ulan tavayı neden onu yiyorsun ya? Ulan onlar belki çataldan kaşığı yeme sakın. Onlarla yersin. Aynı kaşığı bıçağı. Ulan oyuncaklar kesilmez ki. Ulan nasıl kestin onu? Kendimden kesiyor. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel yedim. Ne oldu? Sıradaki onları yemezse tabii ki olmaz. Ulan tostu ye bari, tostu. Deli ya. Aha. Tostu yeme bari. Ulan yeme. Ulan tostu yiyecek. Ulan. Tost yiyor. Adam bakıyor ona. Sıradaki video. Sıradaki video.
Ulan ne yapacaksın? Şimdi de boyacı oldu. Hop. Gıda boyasını sık oraya. Gıda boyası. Ulan yeme onu. Gıda boyasını bıraktı, tekrar sıkarsın. Aa, su yaptı onu. Gıda normal suyu içemiyorsun da normal gıda suyu içebiliyor ya. Ne yapıyorsun ya? Boyayı içecek ya. Adam bakıyor ona. Ne yapacaksın o ipi? Serpele serpele. Çorbamız hazır olacak. Oh, yeşilliklerde mi eklesek? Şöyle onu götürdü. Hop, yeşilliğimiz yaptık. Hazır. Adam bakıyor, ne yapıyorsun ne? Diyor adam ona. Tabii ki onun midesi kocaman. Arkadaşına ver onu. Çok güzel. Ne yapacaksın ya bu boyayla? Lan ne yapıyorsun? Ulan yedi hayvan. Hayvan değil de midesi kocaman değil. Tövbe estağfurullah. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun demeye de alıştık ya. Artık ne yapıyorsun diye. Evet arkadaşlar, videomuz bitmişti. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.